Arkadaşlar bugün klan arkadaşımın ocağına incir ağacı dikme yayını. Bugün bu çardaki bu çar satılacak. Bu çar satılacağı için quest çöpe gidecek. Biliyorsunuz ki questler e, maalesef ringe koyulmuyor. Quest çöpe gideceğini dedik ki <laughs> ver ben onu çöpe edeyim, bir miktar para harcayıp bu quest'i çöp edeceğiz. İki tane Karilis baksana, bir tane değil iki tane. Bak üst üste tık tık atacağım ve geçecek. Bu arada bu e, arkadaşımızın itemini yaktık.
Yaktı.
Şey bastıktan sonra kendi içerimize geçeceğiz. Bu item Reb ikiye bence yanacak dediler. Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. altı tane quest yakmış biri olarak söyleyebilirim ki benim altı tane itemim yanar. Sizin bir tane iteminiz garanti geçer bak. Bunu bir yak- yakalım şey e, basalım.
Yakalım şey.
<laughs> Allah söyledi, bu sefer bilerek yapmadım yemin ederim. Bunu bir basalım, ondan sonra şey yaparız. E, benim çare geçeriz, upgrade'e devam ederiz. Şöyle yapacağım. Önce slotları belirleyelim. İlkini çok şanslı olduğunu düşündüm. iki sekizde basacağım. Tamam mı? Aradan beş saniye geçecek. iki sekiz sonrasında dört altı. iki sekiz ve dört altı. Hazır mıyız? Şimdi çok hızlı bir şekilde iki sekiz geliyor. Ardından dört altı geliyor. Bismillah. Attık. Geçti. Açtık anvili. Çok sakin. Çok profesyonel bir şekilde çıt attık geçti. Reb üçteyiz. iki rep daha attım mı çar otuz k anasını satayım. iki rep daha atarsam bu çar otuz k. Önce planlamayı yapıyoruz kafamızda. Her şey burada bitiyor çocuklar. Aldık quest'i. İlk tur valla içime doğdu, beş altıda atacağım. beş altıda gidecek ilk tur. Eğer ki bu geçerse ikinci turu yedi iki. beş altı yedi iki bak. beş altı yedi iki. Gece yatıp gece yatıp rüya görsem bu rakamları görsün. beş altı yedi iki, tamam mı? Vakit kaybetmeden beş altı yedi iki yapıyorsun. Açtın anvili, çok rahat, çok profesyonel hissetti, bastı ve geçti. Çok rahat, çok profesyonel yedi iki koydu. Hissetti, bastı ve otuz bin liralık. Lan ben altı tane quest attım, hiçbiri geçmedi. Anasını avradını. Bunun tek lirası artı sekiz yapıyorum, ben çıldıracağım artık. Ben altı tane bastım. Hiçbiri geçmedi. Şu an zaten Gökberk'in tüm planları iptal. Bu çarı normalde ringleyecekti. Ee, satacaktı. Şu an ringleyip satamayacak. Tüm planlar iptal.